Evet değerli izleyenlerimiz, şu an Taksim'deyiz. Şöyle manzaramızı da gösterelim. Güneş vurduğu için belli olmuyor. Birazdan güneş gidince daha güzel gösterir. Şöyle bir lamine parkemiz var. Abimiz bize müracaat etti. Abi burası kaç ay önce sistre yapıldı?
1 Eylül'de.
He, 1 Eylül'de. He, 2 ay önce sistre yapılmış. Şimdi tekrar sistre yapacağız. Bakın şurada sistre motorunun hatasını görüyorsunuz. O bir. Ondan sonra mesela 2 ay önce sistre yapılmış alanı bakın. Çok kötü bir cila kullanılmış. Su bazlı cila kullandılar değil mi abi?
Evet, doğru.
Su bazlı ama iyi, böyle İtalyan cila kullanılsaydı hiçbir şey olmazdı. Ama biz şimdi şey yapacağız. Seyyarlak yapacağız arkadaşlar. Solvent. Çünkü iş yeri olduğu için dayansın, biraz kokusu olacak ama inşallah 10 numara dayanacak. Şöyle 2 ayda deform olmuş. Çizik oluşmuş. Ya Allah deyip başlayacağız. Şöyle alanımızı da bir tanıyalım. Süpürgeliklerde değişiklik yok. Şöyle komple görmüş olalım. Şimdi o makinayla sistre işimiz bitmek üzere arkadaşlar. Sadece o bölüm kaldı. Ondan sonra şimdi trio'ya geçiyoruz. İki katta bu dairesel trio dediğimiz bu makinamızın zımpara yapacağız. Şimdi bundan bir kat geçince macun yapacağım. Çok açık yokmuş gibi gözüküyor ama şöyle ara ara açıklıklar var. Bakın şurada şöyle hat halinde açıklık var. Şöyle boydan boya gidiyor. Mesela şuralarda var. Şöyle var. Şimdi kenarı bir kat komple aldık. Macundan sonra bir daha ince zımpara geçeceğiz.
İşlemi öyle tertemiz halletmiş olacağız. Bakın şuralarda açıklıklar çok. Öyle yüzeysel bakınca gözükmüyor ama yer yer bayağı bir açıklık var. Komple geçeceğim ama macunu. Şimdi bir yandan triyomuz, bir yandan o makineyle şurayı alacağım. İşlemi ona göre tamamlamış olacağız inşallah. Şöyle ekranı da bir. Macun küreğimizi unutmuşuz. Bununla çek çek bitmiyor arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Macun zamanı. Ahşabın kendi tozu ve selülozik dolgu verniğinden yapıyoruz. Çünkü solvent cila kullanacağımız için böyle de çekiyoruz. Yani böyle siz kendiniz evde ya da amatör yaparsanız bu tür kürekle de yapmış olursunuz yani. Seyre devam. Parkemiz eski ilk günkü haline kavuştu. İlk kat cilamız. Evet, ilk katımızı attık. Cilamız ıslak şöyle. Yarın ikinci kat ve kurumuş halini görelim.
Evet, ustamızın yanına geliyoruz. Ustam sendeyiz. Şu an hangi aşamadayız?
Şu an ikinci kat cilamızı vuruyoruz. Seyyarlakımızı videonun başında da belirtmiştim. Bakın nasıl Merbau'nun gerçek rengi bu yani, böyle doğal kızıl rengi bu. Ha, buna su bazlı yapsaydık o sistrede ilk önde zımparalı hali var ya, o rengini de koruyabiliyoruz yani. Öyle açık renkte kalabiliyor. Buradaki cilamız mat, tam mat. Kuruyunca şey olacak, matlaşacak. Ama 10 numara çıktı. Arkadaşlar bakın nasıl desenler her bir plaka belli oluyor yani.
Şöyle yakından da çekelim.
Şöyle yakından tam bu işi artıya al Atakan Bey. İnşallah bitişini de bekleyeceğiz. Ondan sonra güzel bir video hazırlamış olacağız. Siz de bu arada beğenip abone olursanız bizleri desteklersiniz. Şimdiden iyi seyirler. Faydalı videolar yapmak için destekleriniz önemli. Görüşmek üzere. Güzel insanlar. Şimdi son cilamızı atacağız birazdan. Şöyle bugün İstanbul'da da hava bulutlu. Şöyle camı da açayım. Yani Boğaz daha güzel gözüküyor şu an. Şöyle 10 numara bir görüntü var. Hatta şu Kız Kulesi'ne bir de şöyle zoom yapalım. Bugün şurada bir gemimiz geliyor. Ona da şöyle bir zoom yapalım. Konteyner gemisi. Şurada ne var? Çamlıca Camii biraz sisli ama şurada bir de kulemiz olacaktı. Şurada bayrağımız var. Kule nerede? Heh, bu da kulemiz. Şöyle.